Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizzacılığa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar bu konuda bilgilendirmek istiyorum. Biliyorsunuz Poppy Playtime'ın Chapter 2'sinin birinci bölümünü çektik. İkinci bölümünü çektik. Üçüncü bölümünü çektik. Yalnız dördüncü son bölümü çekemiyorum. Hata veriyor. Oyundan atıyor, girmiyor. O yüzden onu biraz ıskartaya ayırmak lazım. Silip baştan mı yüklesem onu da bilmiyorum. Poppy Playtime'ı yarın çekmeye deneyeceğim. O son kısmı çekemezsem de bakacağız. O zaman oyuna geçerken arkadaşlar kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Yine bir haber ortamına geldik ama yana nohuttuk ola. Sadece pizza üzerine bir haber kanalı kurmak çok mu? Gene boş konuşuyor ya var ya. Hiç param yok ama bana bir pizza ikram edersen sana özel hediyeyi verebilirim. Neymiş o özel hediye?
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Bu ne lan senin kafandaki yeşil yeşil? Tamam yapıyoruz dur. Eşit dağıtak bak 10 numara oldu böyle. Bunu ver fırına. Yeter bu kadar, hadi bana. Hadi al bakalım hadi. Bugün daha sulamadım, sen sular mısın? Tabi. Her gün sulamayı ihmal etme. Sonra tekrar uğrayacağım. Et ve peynir, sos yok, balık yok. Ne anlatıyorsun kardeş sen? Ne eti, ne peyniri, ne sosu yokum, ne balığı. Mantar yok, mantarımız zaten yok. Kaç dilim istiydi lan bu? 6 dilim yapak bari. Nasıl sucuklu? Peynirli sucuklar ve sos bu kadar. Tamam şöyle bu kadar anlatıcın ya. Niye yani, ne zahmet oluyor yani onları söylediğin zaman. Ya bizde bu var ya, atasporu atasporu. Taşlar şekil, önümden çekil ha. Yakıyorsun ha ortalığı. Ağza bak, buruna bak, kulağa bak. Allah git ya. Ortalama bir pizza fakat biraz daha hızlı yapabilirdim. Lan benden hızlısı mezarda oğlum. Benden hızlı daha kim yapıcı? Kurtulmam gereken bir son fare var. Bir peynirli pizza lütfen. Sadece peynirli mi? Zorla güzellik olmaz. Bunlara rüşvet gerek. Adam laf konuşmaya rüşvet istiyor ya. Saçmalığa bak. Al bakalım şunu. Sen nasıl bir güzelliksin? Bu şahane pizzacı teşekkür ederim. Sen de öylesin güzellik. Bugünkü kazancımız 7 lira. 7 lira. Kullanılan malzemelerden nasıl ben 22 lira kaybedeyim? Kazanç 26 lira. Bahşiş olmasa anasını satayım bugünü çıkartamayacak.
Biliyordum böyle olacağını.
Sosisli, sucuklu, sosisli alalım ya. Sosisli alalım. Yükseltmelerden masa alalım. Masa rica ediyoruz.
Tabii efendim.
Herkes en başta hamurun var olduğunu bilir mi? Ama ardından ne geldi? Peynir mi sosis mi? Ne olabilir acaba?
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Ne kadar polemik yaptın ya. Bir pizzadan bu kadar polemik yapılmaz yani. Dur. Şşş. Sakın sus.
Sakın tek bir kelime daha edeyim deme.
Suyumu sulamam lazım. Ne diyormuşsun? Selam. İki cuklu. Ne iki cuklu?
Ne diyor bu?
İki cuklu ne oğlum? İki cuklu. Neyi cuklu? <laughs> Aklım kötü kötü yerlere gidiyor. Düzgün söyle şunu. Ne cuklu?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ah iki sucuklu pizza. Sucuklu desene. Başka yerlere gitti kafam. Ya bu peynir her defasında atılacak mı acaba ya? Şöyle şu tarafa 3 tane. Şu tarafa da 3 tane. Şuraya da bir tane koy. Yeter ya. Adam olana çok bile. Buyurun efendim.
Sıkıntı yok, sadece pizza bu. E tabi yani. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan?
Bu ne oğlum amına?
Şu masaya çek de geri kalan kısmını görek ya.
Ulan biraz az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım.
Sossuz ve peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim? Sossuz, peynirsiz. Verek. Verek abi. Hemen. Sos yok, peynir yok, sucuk. Al bakayım kara yeğenim. Sucuklar keşke biraz daha eşit dağıtım. Daha nasıl eşit dağıtım oğlum? Dört bir tarafa, dört bir tarafa, bir tane de ortaya koydum. Daha nasıl eşit olsun? Selam kanka. Bugünün pizzası sosisli ve sucuklu. 2 dilim. Böyle hızlısından bir pizza çıkartak bu adama. Baba simetrik olacak baba, bak bak. Gördün mü? Biraz da içine koyayım da. Hah tamam. Şunların yanına sosisini de koy bana. Anam babam be lan, nasıl yaparım ya ben bu sporu yaparım ya. Ama bu arada lan bizim şu karşıdaki esnaf ne oldu, öldü mü? Hiç gelip gitmez oldu. Neyse iyi ki kurtulduk yani. Lan bu iki dilim istediydi ya. 6 dilim yaptık. Bu pizzayı insanlara tavsiye edebilirim. İyi alıştın ha beleşe. Madem beleşe yapayım bari şuraların biti tozunu al. Hiç yoksa az biraz karşılığını vermiş ol. Neyse hadi gene de yapayım ben. Bugünlük bu kadardan idare et. İşler kesat. Evde çocuklara ekmek bekliyor. Ekmek ekmek.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Hadi bakalım al şimdilik sen dur lan. 5. gün 41 lira 1.74 bahşiş almışık, 29 lira malzemelere gitmiş, 9 lira kazanmışık.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah.
Oğlum böyle dükkan mı döner lan? 9 liraya 10 liraya dükkan mı döner ya? Mantarlı al. Kedili saat alabilirim ama. Kedili saat alırım bak. Başka ne alabilirim? Başka da. Hadi. Hadi bir de çiçek alak hadi. Sonraki güne başlayacak mı? Arkeologlar pizzanın yazıdan önce keşfedildiğine dair bulgulara rastladılar.
Yok amına.
<laughs> Ya bizden dalga mı geçiyor ya? Bizim şeyin aynısı ha bu arada, bu A Haber var ya, aynı. Aynısı. Bir saniye. Lütfen. Tamam günaydın ama bir saniyeni rica ediyorum.
Okay.
Çiçeğimi sulamam lazım çünkü güneşim doğdu. Güneşim doğdu. Benim rutinim bu. Ya sen de bu nasıl bir tip oğlum? Sen postacı mı geziyorsun ortalıkta? Saçlar ne lan böyle? Günaydınlar efendim. Senin için bir kargom var. Kargocuymuş lan zaten. Tamam ver bakayım. Ne var? Ha, malzemelerimizi getirmiş. Bir yarı sucuklu, bir yarı sosisli pizza lütfen. İki kere fırından geçir. Abla senin omuzlar lens mi?
Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu ya.
Hemen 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 hemen. Biz müşterilerimize çok iyi bakarız arkadaşlar. Onların memnuniyeti bizim her şeyimiz. Gel bakayım, gel bakayım. Fırından şöyle iki kez evirip döndürmemiz lazım bunu.
Lan mutluluk seviyesi azalıyor oğlum, şimdi fark ettim. Niye mutluluk seviyesi azalıyor ya? 2 dakika bekleyemeyin mi? Ama şurada beleş ekmek dağıtılıyor desek ekmek fırınında 10 saat beklersiniz. Hatta sabahın 5'inde gidersiniz anasını satayım.
Sakin ol.
Allah git. Bir pizza sihirbazı falan mısın? Yaparım arada böyle. Her yerde. Yaparım arada böyle şeyler. Karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun?
Bir bitmediniz ha.
Oğlum bura yardım merkezi falan mı? Hayırdır? Neyse hadi. Dayanamadım, kıyamadım hadi. İlk mantarlıyı sana yedireyim lan dur da. Al bakayım hacı Hüseyin. Rica ederim, ne demek. Bir mantarlı pizza satın almak istiyorum. Aman atlama, bir mantarlı açıyoruz hemen.
Abime bir buçuk kıymalı.
Hemen şöyle şunu da kes yolla. 4 dilim yeter. Yavaş yavaş yesin. Al bakalım hadi. Ortalama bir insan için ortalama bir pizza sanırım. Yani adamına göre muamele yapıyoruz biz biraz. Allah Allah. Lan şuna bak, para kazanamıyor ya. Selam, yarısı sosisli yarısı mantarlı. Yakışıklı adamsın ha. Hemen yarısı sosisli yarısı şeyli yapak mı? Yeter. Malzeme kardeşim, malzeme parası çok şey oluyor. Dur lan ya, yarısı sosisli yarısı mantarlı olacak. Tamam, çok iyi. Tamam. Gönder fırına. Oğlum ne %78? Anayızın karnında kaç ay durdunuz lan siz? Al bakayım aslan parçası. Peynirli olması gerekmiyor muydu? Oğlum bastım ya peynir içine. Paramızı alıyorlar ya. Şuna bak. Peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim. Öyle de bunun bana ne yararı var? Sen ne anlatan yani bana? Bana peynirsiz bir mantarlı pizza. Direkt böyle desene. Yani gerçi böyle demen gerek yok. Direkt mantarlı desen. Gerçi ben gene anlamam. Ben davarım dediğin iyi oldu. Sana böyle en kralından bir mantarlı pizza. Hiçbir yerde de bulamam bunu ha. Daha iyi olabilirdi. Daha ne kadar iyi olsun oğlum. Oo efendim hoş geldiniz. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Verelim beyefendi. Bir sucuklu. Acaba bir sucuklu derken bir tane sucuklu mu diyordu acaba?
Mantığına sıçayım.
Nasıl ekson çıldıracağım ya.
Anam çıldıracağım ha. Çıldıracağım.
Paramı kazanmaya çalışıyor, elimizdekileri mi yedik ya? Şuna bak, 30 lira vardı geri 20 liraya düştü ya. Bir peynirli pizza, sosisli olsun, bir de sosisli pizza. Peynirli olsun. Abla ne anlatıyorsun, gözünü seveyim. Bir kişilik peynirli sosisler ve sos, bir tane de peynirli sosisler ve sos, bu kadar. Tamam, hemen yapak. Yani iki tane yapacağım desene direkt yani. İkisinde de peynirli ve sosis olsun, tamam. Bunu gönder. Bunu da gönder. Hazır. Buyurun efendim. Mükemmel değil fakat bu sorun değil. Nasıl mükemmel değil aga? Nasıl mükemmel olamaz ya?
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
PNN. Mükemmel yemek pizzamı araştırmalar evet'i gösteriyor. Stüdyomuzun pizza eleştirmeni şehrin en yeni pizzeria ziyarete gitti. İşte söyledikleri. Canlı yayına bağlan lan beni, canlı yayına bağlan. Nasıl bahsediyor oğlum bu bizden? Şu
Allah belanı versin senin tipini s**eyim ben geldiğini olur.
Gene mi sen lan? Gene mi sen oğlum? Taş yok mu lan taş? Taş yok mu taş?
La daş yok mu daş?
Nane Molla Bey. Nane Molla mı? Benim adım Nane Molla mı lan? Beni bütün alet edevatımı o leziz sosisleri zapt etmek için geliştirdim.
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kimse kimseyi dinler.
Bile. Ha ha. Yani sen bizi boş mu zannediyorsun yani? Biz boş muyuz, öyle mi algılanıyor? Oradan bakınca böyle mi oluyor yani sana karşı? Hayırdır birader, sen neye bak? Neye baktın? Sucuk var, kaşar var. Neye baktın?
Lan manyak!
Sadece bu var. Bir pizza alabilir miyim? Tamam hadi. Hadi ver lan. Peynir tamam. Biz kardan çok zarar edik zaten. İyi ki gerçekten bir pizzacı dükkanım yok. Yoksa ilk iflas eden ben olurdum herhalde. Sanırım ağlayacağım. Bu pizza çok güzel. 20 liralık pizzaya 5 liraya ben de alsam ben de yani çok bayıldım derim. Abi o bıyıklar ne ya? Orman Genel Müdürlüğü'nün izni var mı oraya o bıyıklara?
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı.
Vejetaryen pizza alabilir miyim lütfen? Vejetaryen nasıl oluyor lan, mantar mı diyeceğiz ona? Bunlar istemiyor herhalde yani. Ben öyle anladım yani. Tamam. Biraz da şundan koy. Tamam. Ver bunu. Al bakayım aslan parça.
Senin kafanı s**eyim.
Lan nasıl olmamış oğlum, Allah Allah. Şu gelip gelen dilenci var ya, onun yaptığını yapıp anasını satayım. Ben de aynı şeyi pizzacı pizzacı gezip bana pizza lazım, param yok desem anasını satayım daha kârdayım ya. Şuna bak. Bu sos yüzünden damağım lekelendi, ruhuma bir hançer indi. Oğlum manyak mısınız lan siz? Pizza için teşekkür ederim. Annem bunu sana vermemi söyledi. Adamsın lan sen. Senin annen de adam. Kral avratmış. Eksik kalan parayı geri getirdi. Vegan pizzanın en güzel yanı ne biliyor musun?
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İflasın eşiğinden döndük. Böyle zor toparladık ama gerçi toparlayamadık işte. Battık. Anlayacağınız battık yani. Bir sonraki bölümde toparlayacağız ama eminim yapacağız.
Ya hadi biz.
Hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğenip kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunun gibi oyunlar da gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın, bay bay.